Merhaba. Şöyle konuşayım daha iyi. Şöyle mi iyi? Okey. Ben Roy Büyük Simkeşyan. Simkeş diye geçiyor çoğu yerlerde. Söylemesi zor çünkü. Skyatlas diye bir şirketin CTO'suyum. Ne gerek vardı diye bir sunum anlatacağım. Bir diğerlerinin anlattığından birazcık daha farklı olacak. Biraz daha farklı bir konu anlatacağım. Birazcık daha cesaretle ilgili, biraz daha yapılmış hazır bir sürü rakibiniz varken siz bir pazara nasıl girersiniz? Bu işi nasıl başarabilirsiniz? Buradan nasıl ekmek kazanabilirsiniz ile ilgili bir aslında kendi hikayemizi anlatacağım. Biz önce bir kim olduğumuzu anlatacağım, ne yaptığımızı anlatacağım ki nasıl bir pazara girdiğimizin birazcık farkına varın. Sonra gerçekten herkesin aklındaki soruyu cevaplayacağım. Ya abi hani manyak mısınız? Böyle bir şeye girmeye ne gerek vardı kısmında. Tabii cevap da belli aslında da dolayısıyla bir devam edebiliyoruz. Gerek yoksa şey etmeyeceğim. Ve nasıl fark yaratabildiğimizden, nasıl bu birine nasıl ulaşabileceğimizden, dijital pazarlamayı bu konuda nasıl kullanabileceğimizden, dünyanın artık nasıl değişiyor olduğundan bahsedeceğim. Aslında soru cevap alırdım da çok imkan yok. Onu da çıkışta yaparız. Gelmek isteyen olursa. Biz cloud, bulut diye bir şey duymuş olan var mı? Bayağı duymuşsunuz. Süper. Eski Haberleşme Bakanımızın anlattığı kavramda bir buluttan bahsetmiyorum. Yani kafayı yemedim henüz. Hani kelleştim ama kafayı yemedim. Yani burada bir cloud'dan bahsederken biz bir Amazon'un verdiği, bir Microsoft Azure'un verdiği, Rackspace'in verdiği, DigitalOcean'ın verdiği bir cloud hizmetinden bahsediyoruz. Biz de Türkiye içerisinde, Türkiye şartlarıyla Amazon olmaya çalışıyoruz, Rackspace olmaya çalışıyoruz, DigitalOcean olmaya çalışıyoruz. Hatta onları geçmeye çalışıyoruz. 10 kişiyiz. Rakibimize baktığımız zaman Amazon'da binlerce kişi, bir sürü yerde ofisi var. Bir tane patentimiz var. 3000 sunuculuk bir sunucu parkımız var. Bayağı cesuruz. Yani biz baktık, gözümüz kesti. Biz bunu alırız dedik. Biz bunu alırız. <laughs> Bir yatırımcımız var. Bize inanan başka bir ekip daha var. Yani tek başımıza değiliz. Vay güzel gözüküyormuşum. Bir yatırımcımız var.
Patentli bir dinamik dikey ölçekleme şeyimiz var. Yani patent aldık. Yani biz bu işe girelim dedik. Bu işe girerken sadece girmekle kalmayalım. Bir fark yaratalım. Bir şeyi farklı yapalım. İnsanlar Amazon yerine bizi tercih edebilsinler. Bizi tercih etsinler hatta. Rackspace yerine bizi tercih etsinler. Türkiye'de bir firma geldiği zaman Amazon mu Skyatlas mı desin. Hatta Skyatlas'ı tercih etsin. Dolayısıyla biz aslında böyle birazcık çılgın bir ekibiz. Tek başımıza dünyayı kendimize rakip belleyip bunda geçmeyi hedefliyoruz ve fena da gitmiyoruz. Peki şimdi o kadar çok rakibimiz var ki pek çok insan da size şey diyecektir. İşte aklınıza örneğin ya abi ben bir Facebook yapacağım. Çok daha iyi olacak, çok daha güzel olacak dediği zaman size karşı gelen ilk tepki nedir? Ya abi ne gerek var? Facebook var zaten, sen mi kurtaracaksın dünyayı? Ya cevap evet. Gerek var. Ya bugün Google'ı duymayan var mı? Bir el bile kalkmadı. AltaVista'yı duyan var mı? Birkaç kişi biliyor. AltaVista Google ortaya çıkmadan önce bir arama motoruydu. Google dedi ki ben bu işi daha iyi yapacağım. Çıktı ve AltaVista artık yok. Bugün baktığınız zaman neydi? Adı neydi? Yonca. Duyan var mı? Gene bayağı insan durmuş. Türkiye'de kullanılıyordu. Facebook ne yaptı? Burayı bitirdi. Dolayısıyla korkmayın. Siz bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Siz cesur olursanız bir şeyi farklı yaparak bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Bugün Facebook'un, Google'ın yaptığı şey nelere ihtiyaç olduğunu bulup, nelerin farklı olduğunu algılayıp bunları düzelterek bir şey yapmaktı. Şimdi gerek var mıydı? Evet. Farklar neydi? Biz bu pazara girerken ya, araştırma yapmadık. Biz zaten biliyoruz. Çünkü biz bu işin içerisindeyiz ve ya bir hosting firmasına gittiğiniz zaman size Türkiye'de tok satıcı mevzusu vardır ya. Ya abi alırsan al, almazsan ya ne yapacaksın falan. Bir şeyi sattıktan sonra da Türkiye içerisinde destek almak genellikle çok kolay değil. Yani yurt dışına baktığınız zaman bugün bir Apple cihazı aldığınız zaman, ya benim var, bence sizin de vardır. Size kaç sene garantiyle geliyor? 2 sene değil mi? Şimdi bir Türk firmasının bir telefon ürettiğini düşünün. Alıyorsunuz. Mecburen 2 sene garanti veriyor ama Apple bunu yaptığı için yapıyor. Yapmak zorunda olduğu için yapıyor. Bundan önce tava alırken bir sunumda vardı. Tava gösteriyor ya. Onun garantisiyle ilgileniyor mu sizce satıcı? Türkiye'de çok ilgilenmiyorlardı. Dolayısıyla hizmet kalitesi Türkiye'de gerçekten önemli bir sıkıntı olarak karşımıza çıktı. Bulut anlayışı, yani eski bakanın söylediği şey ortada. Ya işte öyle bulut ya bir şey var oraya koyuyorsun da çok da uğraşmaya gelmez. Hani kafayı yersiniz. Ya <laughs> yani yapacak bir şey yok. Dolayısıyla ya bu zihniyet başka firmalarda da çok değişmemiş. Yani insanlar hala hosting vermek istiyorlar. Yani bugün bir Amazon'un verdiği, Rackspace'in verdiği bulut hizmetiyle ya cloud computing dediğimiz işte mesela Boğaç Bey şeyden bahsetti. Depo kısmını cloud'a taşıdık. Sadece depolamayı değil, computing'i de, yani bir şey işlemeyi de biz cloud'a taşıyoruz. Bugün Amazon'un kendi telefonu aslında işlemlerini telefonun üzerinde yapmıyor. Uzak bir sunucuda yapıyor. İşlemeyi alıyor ve sizin telefonunuza getiriyor. Şu elinizdeki küçük aletin üzerindeki işlemcinin hiçbir değeri yok aslında. Bu anlayışta olan bir cloud firması Türkiye'de yoktu. Zor, bu işi yapmak zor, hosting yapmak zor, cloud yapmak zor. Ya zorken pazara girebilecek insan sayısı da zor. Biz de çılgınız zaten, girmeye niyetliyiz. Bir de yasal zorunluluklar var. Örneğin bugün kişisel bir veri tutmak istediğiniz zaman İrlanda'da tutamıyorsunuz. Türkiye sınırları içerisinde bir coğrafyada o verinin durması lazım. Komik olabilir, saçma olabilir. Globalleşen bir dünyada bulut anlayışını anlamayan, ya dijitalleşmeyi anlamayan bir kitlenin getirdiği bir şey olabilir, olmayabilir. Ama böyle bir yasal zorunluluk var. Bu da size bir açı yaratabiliyor. Kendi hedeflerinizin dışında bu yasal zorluk üzerine oynayabiliyorsunuz. Bu size bir küçük bir avantaj getiriyor içeri girmek için. Ama farkı bununla yaratamazsınız. İşte ilk yapmak gereken şey bu. Kendi nerede güçlüsünüz bunları belirlemek. Yani biz 10 kişilik bir ekibiz. Binlerce kişilik bir ekibe göre çok şey gözüküyoruz değil mi? Ya hiçbir şey yapamazmışız gibi gözüküyoruz. Bir şey yapabileceğimizi düşünen var mı?
Bir kişi, iki kişi var ya, evet. Ya bu aslında bizim bir zayıf noktamız gibi gözükse de aslında çok da güçlü bir yönümüz. Çünkü çok hızlı hareket edebiliyoruz. Bu o değilmiş. Daha başka bir şey vardı da. Çok hızlı hareket edebiliyoruz. Bir şeyi çok süratli yapabiliyoruz. Bugün ya işte şimdi oradan onun müdürüne gidecek, şuradan bilmem kime gidecek, o oradan onay verirse, şuradan şunu yapabilirse falan filan gibi bir bürokrasimiz yok. Geliyoruz, aa bunu yapalım. Yapalım abi. Hemen yapabiliyoruz. Bu çeviklik bize bir inanılmaz bir güç katıyor. Hedeflerimizi de düzgün seçtiğimiz zaman, ya yapmak istediğimiz şeyi düzgün belirlediğimiz zaman da buraya çok süratle ulaşabiliyoruz. Pivot edebilmek de bu hedefleri düzgün veya yanlış seçmekle alakalı. Hedefinizi düzgün seçemeyeceksiniz. Siz bir hedef koyacaksınız ama bu hedef yolda değişecek. Dolayısıyla buraya doğru giderken bir anda ayağınızı çevirip şuraya doğru yönelebilmeniz lazım. 10 kişilik bir ekip olduğunuz zaman bunu çok daha rahat yapabiliyorsunuz. Daha çeviyiz, daha hareketliyiz, daha şeyiz. Siz de bir firma kurduğunuz zaman daha çevik olabileceksiniz. Bugün bir örneğin az önceki konuşmada da Intel'in genel müdürünün böyle yani tabiri caizse şaklabanlık yapabileceğini düşünmüyorsunuz hiçbiriniz. Neden? Çünkü Intel çok büyük bir firma. Onun öyle bir şeye ayak uydurabilmesi, hareket edebilmesi çok kolay değil. Ama Yemek Sepeti hem daha genç, daha küçük, yani nispeten küçük ve nispeten daha çevik bir firma. Dolayısıyla daha kolay ayak uydurabiliyor. Sizin de ayak uydurabileceksiniz. Siz de ayak uydurabilecek bir firmanız olacak. Bugün şeyden bahsettiler. Hakikaten önceki sunumlarda olmasaymış benim anlatacağım hiçbir şey yokmuş neredeyse. Ha. İşte Tefal'in ya da Aygaz'ın direkt olarak müşterisine erişebildiğinden bahsettiler. Siz de kendi firmanızla direkt olarak son kullanıcıya erişebilirsiniz. Bugün bilgisayar oyunu oynayanınız var mı? Bugün indie game diye bir kavram var. Duydunuz mu hiç? Ya da indie bandler var, müzik toplulukları. Büyük bir plak şirketiyle anlaşmayan ya da büyük bir oyun distribütörüyle anlaşmayan firmalar ve müzik grupları var. Bunları dinleyebiliyoruz şu anda. Bunları duyabiliyoruz, bunlara erişebiliyoruz. Bunlarla iletişime geçebiliyoruz. Artık bizim bir şeye ihtiyacımız yok. Son kullanıcıyla firmamızı, bizi İletişim kurabilmemizi sağlayacak bir ara katmana ihtiyacımız yok. Bir dağıtımcıya ihtiyacımız yok. Bir müzik yayıncısına ihtiyacımız yok. Biz zaten kendimizi Spotify'a koyduğumuzda, kendimizi iTunes'a koyduğumuzda, kendimizi Steam'e koyduğumuzda direkt olarak son kullanıcıya erişebiliyoruz. Bunların hepsi dijital pazarlamada bir kanal. Siz de kendi kuracağınız firmanızda bunu kullanarak inanılmaz kitlelere erişebilirsiniz. Ve tabii şu anki dünyadaki en önemli şey bu aslında. İyi ve kaliteli bir hizmet verebilmek. Çünkü bugün siz bir şirket kurduğunuzda bir şey hedefleyip ben bunu yapacağım dediğiniz zaman en çok ihtiyacınız olan şey müşteri. Ama buna müşteri gözüyle bakmak yanlış. Onlar sizin kullanıcılarınız, hatta sizin firmanızın bir parçası. Siz onlarla birlikte varsınız. Onlarla birlikte buradasınız. Onlarla birlikte büyüyeceksiniz ya da onlar sizi batıracaklar. Bugün Aygaz'a yapılan kötü bir yorum Facebook'ta kalıyor. Ve bu firmanın algısını değiştiriyor. Dolayısıyla siz düzgün, iyi, kaliteli, karşınızdaki insanı insan yerine koyabilecek bir hizmet sunmak zorundasınız. Çünkü dijital dünyanın getirdiği şey bu. Dijital dünyada her şey kalıcı. Her şey kalıyor ve silinmiyor. Çünkü bulutta. Çünkü zaten işi sadece bunu sonsuza kadar saklamak olan firmalar var. Benim aslında sunumum bu kadar. Çok uzun değildi, biliyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Bence cesur olun. Çünkü cesur olarak bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Bir şeylerde fark yaratabilirsiniz. Elinizdeki araçları iyi kullanarak, bunları doğru kullanarak bugün bir Intel'le yarışabilirsiniz. Bugün bir Amazon'la yarışabilirsiniz. Bugün bir Rackspace'le yarışabilirsiniz. Bugün bir sahibindenle yarışabilirsiniz. Pazar size açık. Pazar yeni şeylere açık. Sizin yapabileceğiniz, yeni getireceğiniz, yeni yapabileceğiniz şeylere her şey açık. Siz yeter ki bunu doğru yapın. Elinizdeki araçları doğru kullanın. İyi bir hizmet verin. İnsanları insan yerine koyun. Onları müşteri gibi değil, gerçekten şirketinizin, ailenizin, firmanızın bir parçası gibi görün. Çünkü siz onlarla büyüyeceksiniz ya da onlarla batacaksınız. Teşekkür ediyorum.
Roy Simkes'e çok teşekkür ediyoruz.